Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tohumun çimlenmesi. Bir tohumun çimlenme sürecini birlikte ele alacağız. Çimlenme arkadaşlar, mesela bir tohum olgunlaştıktan ve çevreye dağıldıktan sonra uyku hali olarak adlandırılan bir evreye girer. Bu süreçte metabolik hız çok yavaşlar ve embriyo büyümez. Tohum çimlenmesi embriyoda büyüme ve gelişmenin yeniden başladığı anlamına gelir. Yani mesela evdeki fasulye, nohut gibi tohumlar aslında canlıdır ve bunlar çimlenme için gerekli koşullar sağlandığında bir bitkiye dönüşebilir. İşte biz bu olgun bir elverişli ortam olana kadar geçen süreçte tohumun metabolizmasının düştüğü ve uyku haline girdiği evreye dormansi ismini veriyoruz. Yani tohumun uyku hali. Bu uyku hali arkadaşlar e, metabolizmanın yavaşladığı bir hal, fakat devam ediyor. Çünkü bir canlılık faaliyetinin olması gerekiyor. E, süre tohum kabuğuna ve besin miktarına bağlı. Yani bir tohumun canlı kalma süresi tohumun kabuğuna ve içerdiği, içerinde, içerisinde bulunan besin miktarına bağlıdır. Kuru ve soğuk koşullarda arkadaşlar uyku halinde kalarak canlılığını korumakta ve neslin devamını garanti altına almaktadır. Bu da bitkilerde tohumun bir özelliği. Tohumlarda uyku halinin devamını sağlayan hormon A B A ismini verdiğimiz absisik asittir. Tohumlarda canlı ve çimlenme, çimlenme yeteneği olan, mesela bu çimlenme süresi, kalma süresi türe göre değişiyor. Yani tohumların arkadaşlar kabuk durumu, içerdiği besin miktarı ve bitkinin türü, bunlar da canlı kalma süresini değiştiriyor. Tohum çimlenmesi ve olgun bitkinin ortaya çıkışı. Şimdi çimlenme tohumun uygun bir ortamda genç bitkiyi oluşturmak için geçirdiği değişimlerdir. Çimlenme için en önemli faktör tohumun olgunlaşmış olmasıdır. Biz bu e, olayı çimlenme gücü olarak isimlendirebiliriz. Mesela bu çimlenme gücü tohum kabuğunun kalınlığına, tohumdaki su miktarının azlığına, depo besinlerden yağ yerine nişastanın varlığına bağlı olarak değişir. Yani buna göre çimlenme gücünü tohum kalınsa, su miktarı azsa nişasta varlığına göre de çimlenme gücünün yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tohumun çimlenmesi su alınımıyla başlıyor arkadaşlar. Yani tohum suyu çektiğinde e, ozmozla tohum çimlenme süreci başlıyor. Bunun sonucunda tohum şişiyor ve tohum kabuğu parçalanıyor. Burada hormonlar da tabii ki etkili. Özellikle giberellin hormonu tohum çimlenmesini başlatan hormon. Suyun emilmesi ayrıca embriyonun yeniden büyümesine yol açan metabolik değişiklikleri de başlattığını söylemiştik. Çimlenmekte olan tohumdan ilk olarak embriyonik kök oluşur arkadaşlar. Yani ilk oluşan kısım köktür.
Çift çenekli bitkilerin çoğu arkadaşlar, mesela soğan gibi bazı tek çenekli bitkilerde çenekler çimlenme sırasında topraktan dışarı çıkar. Yani şimdi çift, çift çenekli bitkilerin çoğunda ve soğan gibi bazı tek çenekli bitkilerde çeneğin toprağın üstünde kaldığını söyleyebiliriz. Çift çenekli bir bitki olan fasulyede tohum içinde kalan embriyonik gövde kıvrılıyor önce, daha sonra büyük ve çenekli bir yapı toprak üstüne doğru itiliyor. Yani çimlenme periyoduna bakarsanız şu şekilde bir e, durumla karşılaşabilirsiniz. Önce kıvrılma var, daha sonra bu yapı üste doğru itiliyor. Tohumun çimlenmesine peki etki eden çevresel faktörler neler? Çevresel faktörler arkadaşlar, e, bunların en önemlileri mesela sıcaklık, su, pH, tuz, mineral ve oksijendir. Bazı bitkilerde ışığın da tohum çimlenmesine etkisi bulunuyor. Ama genellikle ışıktan bağımsız olarak bu olaylar gerçekleşir. Sıcaklıkla başlayacak olursak, genellikle birçok bitki tohumu belirli bir sıcaklık aralığında çimlenir. Minimum bir sıcaklığın altında veya maksimum bir sıcaklığın üstünde çimlenme gerçekleşmez. Çünkü arkadaşlar bu sıcaklık tohum içerisindeki enzimleri etkiler. Çimlenme için gerekli olan tabi sıcaklık da bitkinin türüne göre, yaşadığı yere göre değişmekte. İkincisi arkadaşlar su. E, tohumun su almasıyla çimlenmenin başladığını söylemiştik. Tohum içine giren su daha sonra depolanmış besinlerin sindirimi için gerekli olan enzimleri aktif hale geçiriyor. Burada bir hormondan da bahsetmiştik. Hatırlatmakta fayda var. Giberellin isminde verilen, e, ismi verilen bir hormon bu çimlenme sürecini aynı zamanda başlatıyor. Suyun alınması sonucu hücreler genişliyor ve büyümeye başlıyor. Tabi burada mitoz bölünmeler devam etmekte. Eğer ortamdaki su çok fazla olursa tohum yeterli oksijen alamaz. Çünkü solunum için oksijene gerek e, duyuyor ve oksijen alamadığı için de çimlenme durur. Yani bitkiyi aşırı sulamak da bir dezavantaj oluşturur. Oksijenin hücresel solunum için gerekli olduğunu söylemiştik. E, tohum kabuğunun parçalanmasına kadar geçen süreçte gerekli enerji oksijensiz solunumdan elde edilebilir. Ancak kabuk parçalandıktan sonra e, tohumun e, oksijene ihtiyacı var. Çünkü metabolik faaliyetlerde kullanacağı enerji oksijenli solunumdan sağlanacağı için oksijenin de özellikle tohumun kabuğunun parçalandıktan sonra e, ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz. Işık arkadaşlar diğer bir faktör çimlenme sürecinde. Şimdi çoğu bitkide ışıktan bağımsız gerçekleşebiliyor. Ancak tohumun kabuğu parçalanıp kök gövde yani e, yapılar geniş, e, geliştikçe Yapraklar oluştuktan sonra özellikle bitkinin büyümesi için fotosenteze ihtiyacı var. Bundan dolayı ışık varlığında önce klorofil sentezleniyor. Yani klorofilin sentezlenmesi ışığa bağlı arkadaşlar. Ve bu durumda klorofil sentezinden sonra da fotosentez gerçekleşiyor. Fotosentezle gerekli besinler sentezleniyor. Daha sonra bu besinler solunumla parçalanıyor ve enerji elde ediliyor. İşte bitki büyümesi için gerekli olan enerjiyi metabolik yolla, yani solunumla elde etmiş oluyor. Bazı türlerde işte bu ışık çimlenmede gerekli ama bitki artık çimlenme sürecini geçtikten sonra, artık yaprağı oluştuktan sonra bütün bitkiler için ışık gereklidir. Son olarak arkadaşlar pH, tuz ve mineral, bunlar enzim etkinliği için gerekli. Çünkü arkadaşlar enzimlerin çalışması için uygun sıcaklık, uygun su ortamı, pH ve aktivatör madde olarak mineraller gerekiyor. Bazı moleküllerin yapısına da minerallerin katıldığını söyleyebiliriz. Yani çimlenme için bazı mineraller olmazsa olmazdır. Bunlardan mesela bitkinin gelişimi için en önemli minerali azot ve fosfor olarak sıralayabiliriz. Bugün çimlenmeyi gördük arkadaşlar hep beraber. Başka dersimizde görüşmek üzere.